Atarız ya. Arkadan başlayalım. O, bir evet oldu galiba. O senin 10 oldu.
Hani?
Ha, o senin vurmuş bak 10 numara var senin.
10, 10.
Ha, o da var değil mi senin?
Tabii. Her bir gününde hemen hemen bir etkinlik var. Etkinliklerde de şu anda bulunduğumuz yer tek kurşun atışlarının yapıldığı yer. Sındırgı Avcılar ve Atıcılar Kulüp Başkanı Bülent Ata kardeşimle beraber şu anda Sındırgı'da, Gördes, Selendi, Demirci, Simav, Akhisar bölgesindeki avcılarla beraberiz. Burada doğa ve doğallığın her şekilde en iyi şekilde yaşatıldığı Sındırgı'da üçüncüsünü düzenlediğimiz tek kurşun atışlarını yapıyoruz.
Evet, buradayız.